Selam arkadaşlar, yeni bir video için tekrardan beraberiz. Ben Anıl Mankan. Öncelikle 3-4 aydır video atamıyorum. İşlerimin yoğunluğu, pandemi vesaire derken videoları bayağı bir aksattık. Bundan dolayı tekrardan belli bir konu üzerinden, gündemimizde olan bir konu üzerinden bir bilgilendirme, bir yardımcı olma videosu gibi video çekmeye karar verdim. Malum pandemi döneminde son dönemde çok revaçta bir sektörümüz var, e-ticaret. Ben de ortalama 5-6 aydır e-ticaretle uğraşıyorum. Bunun sizlere işin özü, avantajları ve dezavantajlarından bahsedeceğim. Girdiğiniz zaman binlerce video görebiliyorsunuz e-ticaretle alakalı. Yani şu şekilde yaparsan olur, bu şekilde yaparsan olur, şöyle para kazanırsın, böyle batarsın, böyle çıkarsın vesaire vesaire vesaire. Bu işin içinde olan biri olarak ben size bu işin elimden geldiği kadarıyla başlangıcın da eğrisiyle doğrusuyla her şeyini anlatmaya çalışacağım. Daha sonradan sizlerin bir talebi olursa bunlarla ilgili, yani daha doğrusu ilgi görürse anlatmış olduğum konu analizlerle beraber kendi e-ticaret sayfamla beraber verileri sizlere göstererek daha detaylı bilgilendirme yapacağım ama bu ikinci aşama olacak. Bu video öncelikle şöyle bir video olacak. İşte acaba girsem mi, araştırıyorum, işte şu zaman gireceğim, bu zaman gireceğim, işte 10 bin lirayla mı girsem, 100 bin lirayla mı girsem, batar mıyım, çıkar mıyım vesaire. Yüzlerce, binlerce sorular görüyorum bazı videoların altında. Hepsini tek tek detaylı bir şekilde başlangıcından itibaren size anlatacağım. Öncelikle bir e-ticaret firması nasıl kurulur? Bundan başlayalım. E-ticaret firması kurmak için hiçbir zorluğu yoktur bu işin. Bir adet muhasebeci, bir adet yetkili bir muhasebeci buluyorsunuz. Bir tane küçükten, yani ufaktan bu işe başlayacak, tek kişi başlayacak insanlar için şahıs şirketi kuruyorsunuz. Maliyeti 250-300 TL'lik bir maliyeti vardır. Bu şekilde muhasebecinize direkt hatta pandemi dolayısıyla internet üzerinden, e-devlet üzerinden şahıs şirketinizi kurabiliyor. Bir adet muhasebeciyle anlaşıp yani bunun imza sirküleri vesaire derken bir 500 TL'lik bir maliyet düşünün. 500 TL'nizi veriyorsunuz. E-ticaret firmanızı, şahıs şirketinizi, daha doğrusu e-ticaret ile ilgili şahıs şirketinizi kurabiliyorsunuz. Birinci aşama bu. Başlangıç ortalama 500 TL, bir adet şahıs şirketi. İkinci olarak yapmanız gereken, yani bu tabi başlangıcın aşamasıydı. Bunun bir önceki aşaması ise şudur. Ne satacağım? Şimdi ben bunun avantajları ve dezavantajları olarak sizlere anlatacağım. Ki öncelikle dezavantajlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü herkes o kadar bazı şeyleri tatlı anlatıyor ki. Yani zannedersin bu işin içine girdiğin anda 3 ay sonra tak altında Ferrari ile dolaşacaksın. Böyle bir sistem yok.
Yapan yok mudur? Ferrari'yi yapan yoktur tabi de çok büyük paralar yatırırsan çok büyük kazançlar sağlayabilirsin. Yani bu senin kendi bütçenle, alabilitenle orantılı bir durumdur. Peki orta ölçekli veya küçük ölçekli olarak bu işe nasıl başlarım diye soranlar için bunun cevabını vereyim. Orta ve küçük ölçekli bir sistem için en basitinden şudur. 1. Ne mal satmak istiyorsunuz? Üretiminiz veya işte tedarik edebileceğiniz, uyguna tedarik edebileceğiniz bir mal var mı? Bütün her şeyi unutun. Firma kurma, işte şunu yapma, trendyol, n11 hepsiburada gitti gidiyor falan. Öncelikle ucuza mal tedariği yapmanız lazım. Çünkü şunu aklınızdan çıkartın. İşte ben hemen şu telefonu alayım, hemen gideyim Trendyol'a yükleyeyim, hepsiburada N11'e yükleyeyim, hemen satayım, hemen para kazanayım. Böyle bir şey yok. Yani bunu unutun. Niye yok derseniz, çünkü şöyle e-ticaretteki rekabet normaldeki perakende satış, yani sıcak satış rekabetinden çok çok daha fazla bir rekabet ortamı var. Yani çünkü bugün normal bir markette bile aldığınız ürünü girin e-ticaret firmalarından hangisine bakarsanız bakın daha ucuza satıldığını göreceksiniz. Ki kaldı ki toptancıların da artık e-ticaret üzerinden, yani toptan mal satmanın yanında e-ticaret üzerinden de perakende mal sattığını göreceksiniz ki sizin mal aldığınız adam e-ticarette mal satıyorsa tabii ki sizden çok çok daha düşük fiyatlara satacaktır. Kaldı ki çoğu üründe şunu bile görürseniz şaşırmayın. Sizin aldığınız, dışarıdan toptan aldığınız fiyata bu insanlar e-ticarette, Trendyol'da, hepsiburada, N11'de bunların sizin alış fiyatınıza satışlarını yapıyor. Peki bu insanlar nasıl kar ediyor? Biz nasıl kar edebiliriz? Buradaki en önemli nokta, husus, herkesin sattığı, en çok satan, binlerce yorum almış ürünü hemen gideyim alayım satayım, ben de koyayım satayım, böyle bir şey yok. Buradaki önemli olan nokta pazarı araştırmak ve bu pazarda herkesin satmadığı veya az satılan ürünleri bulup buradan ufak ufak başlayabilmek. Eğer küçük ölçekli olarak bu işlere başlıyorsanız bu işin kuralı budur. Çünkü ikinci olumsuz noktası da şudur. Pazara girdiniz, hemen bir mal aldınız. Örnek veriyorum, 50 liraya bir mal aldınız. Dışarıdan toptancıdan buldunuz. Siz bu malı aldınız 100 liraya, dediniz ki ben bunu Trendyol'da hemen koyayım, bunu satayım. Peki bu işte sizin maliyetiniz nasıl oluyor? Yani hemen 50 TL sizin cebinize mi kalıyor? Tabii ki hayır, kalamaz. Böyle bir para yok. Şimdi şöyle, bundaki başlık anlamında giderleri söyleyeyim. 1. Pazar yeri komisyonu. Örnek veriyorum, aksesuar ürünlerinde %20 ila %25 komisyon vardır. Kozmetik ürünlerinde %12 ila %17 arası komisyonu vardır. Bu böyle komisyonları sıralar. Zaten bir pazar yerinde e-ticaret için bir dükkan açtığınız zaman, siz satıcı paneli açtığınız zaman sizlere bunu pazar yeri gönderiyor. Burada komisyonlarınızı görebiliyorsunuz. Ben örnek veriyorum, bir aksesuar ürünü aldınız ve bunu satmak istiyorsunuz. 100 TL'ye aksesuar ürünü satıyorsunuz. Tak, bir sipariş geldi, havalara uçtunuz. Dediniz ki aha, siparişi aldım. Parayı kazandık.
Peki sonrasındaki süreçteki olumsuz dezavantajları nedir? Bu 100 liranın ortalama 20 ila 25 TL'si Trendyol'un kendi parasıdır. Yani size yatırılacak para ortalama 25 TL kesinti yapıldıktan sonra 100 TL'lik bir satışınızda 75 TL'dir. Tamam, hemen 75 TL cebinize mi kaldı? Tabii ki kalamaz. Neden? Çünkü ortalama 1 desi 2 desilik, yani küçük kargolarınızda minimum başlangıç ücreti 8 ila 9 TL'lik bir kargo bedeli vardır. Yani bu 75 TL'den de siz 8-9 TL'lik kargo parasını düşmek zorundasınız. Tak nereye düştü? Ortalama 65 TL diyelim. 10 TL'lik KDV dahil fiyatı ile beraber. Çünkü platformda her şey faturalı işler. Peki 65 TL tamam, bu benim cebime kalan para değil mi? Hayır. Neden hayır? Çünkü bundan da sizin almış olduğunuz malın KDV'sini hesaplıyorsunuz. Örnek veriyorum, 50 TL'nin KDV'si 9 TL'dir. 18'lik, %18'lik bir üründen bahsedecek olursak 100 TL'ye sattığınızda 18 TL'dir. Aradaki 9 TL'lik KDV de sizin devlete ödeyeceğiniz KDV miktarıdır. Yani 65 TL'den de 9 TL daha düşüyorsunuz. Geldi size 56 TL'ye. Yuvarlak hesap 55 TL diyelim. Bu kazandığınız 5 lira da aslında sizin karınızı oluşturmuş oluyor. Peki neden bu rakamlar bu kadar düşük? Hep bu rakamlar böyle düşük müdür? Bu ürüne göre değişir. Yani pazar yerlerinde Trendyol olsun, n11 hepsiburada gitti gidiyor. Buralarda para kazanabilmeniz için malı satarken kimse para kazanamaz. Malı alırken para kazanır. Bu yüzden çevrenizde tanıdığınız, bildiğiniz insanlar var ise üretimini yapan ürünlere, yani bir ürünün üretimini yapan, örnek veriyorum şu masaj aleti, yani markasını da göstermeyeceğim, ben de satın aldım. Mesela şu masaj aleti elektrikle çalışan, binlerce satışı oldu. Yani fişe taktığınız zaman şuraları dönüyor vesaire. Platformda binlerce satışı oldu. Influencerlar paylaştı, işte Instagramerlar paylaştı, herkes paylaştı. Bir reklam patlaması, binlerce satış misal. Bu ürünü satan insan evet çok para kazandı mı? Evet, çok para kazandı. Eğer elinde yeterli stoğu varsa, yeterince bir stok barındırıyorsa, örnek veriyorum bu stoklardan kastım 100, 200, 300, 400 değil, 1000, 10.000, 20.000 tane stoğu varsa çok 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 büyük paralar kazandı. Neden? Bir hafta 10 günde binlerce ürün sattı çünkü. Bu şekilde para kazanmak kolay ama bunun da nasıl ve ne şekilde, yani bu biraz da reklam ölçeğiyle alakalı ve bu daha sonraki anlatılacak meseleler, yani başlangıç aşamalarının konuları değil.
Örnek veriyorum, siz bir ürünün tanıdığınız vardır, bir ürünün üretimini yapıyordur, imalatını yapıyordur. Gider bununla konuşursunuz. Çok düşük bir maliyete size bu ürünü verirse sizin de sattığınızdan karınızın artacağı anlamına gelir. Veya bu yoktur. Bir tanıdığınız, bir akrabanız, bir arkadaşınız yurt dışından mal ithal ediyordur. Bunu alıp koymak isteyebilirsiniz. Düşük fiyat alırsanız kar edersiniz. Bunu da geçtim. Bunların hiçbiri yoksa, ki bende de yoktu, araştırmak zorundasınız. Yani bir aldığınız ürünü veya satmayı düşündüğünüz ürünü, satabileceğinizi düşündüğünüz ürünü ne şekilde, nereden, nasıl daha uyguna alırım mantığını düşünmeniz gerekiyor ki kaldı ki şöyle bir durum da var. YouTube'da birçok bunlarla ilgili profesyonel anlamında bunlara video çeken insanlar var. Çektiğini anlatan insanlar var. Örnek veriyorum, kimi kalkıp sizlere anlatıyor burada, diyor ki şimdi şöyle bir durumunuz var, sakın işte 10 bin lira 20 bin lirayla bu işlere başlamayın, batarsınız. Batmazsınız kardeşim. İstiyorsanız, arzunuz varsa, ben bunu yapabilirim diyorsanız hemen başlayın ve hiç vakit kaybetmeyin. Başkalarını dinleyerek hayatınıza, ticaret hayatınıza ve geleceğinize yön vermek olayından vazgeçin. Hayat sizinse doğrusu da yanlışı da size aittir. Ne istiyorsanız onu yapın. Yani kim bilebilir ki sizin aldığınız ürünün bir anda istemsiz bir reklama tabi olup da binlerce, milyonlarca satmayacağının garantisini kimse size veremez. Ha, bu işler çok şöyle, öyle bir şey yok. Yani insanlar istiyor ki cebinde 100 bin lira varsa daha çok paralar kazanıp daha hızlı büyüyebilir misin? Evet, %100 katılıyorum. Ama 20 bin lirayla da batacaksın diye bir kural kaydı yok. Batmaz mısın? Tabii ki batabilirsin. Yanlış hesaplama, kitaplama yaptığın zaman batabilirsin. Ki yeni giren insanların çoğu yaptığı yanlış da şudur. 50 liraya aldığı malı, örnek veriyorum, sadece trendyol komisyonunu hesap edip yani 80 TL'ye satayım hemen ben bundan Trendyol'da benden işte 16-17 lira komisyon alır, gerisi bana kar kalır düşüncesiyle satan insanlar 3-4 ay sonra hesaplarında büyük bir yanlış olduğunu fark edip batıyorlar. Neden? Çünkü bunun KDV'si, komisyonu, kargosu, gelir vergisi vesaire, bunların hesabını yapmazsanız 3-4 ay sonra içinden çıkılamayacak bir duruma gelebilirsiniz. Bunların önüne geçmek için bazı noktalarda başlangıçta mal alımda hesap kitabı yapmak önemli. Peki daha bunların sıralanacak belki yüzlerce dezavantajları vardır. Öncelikle hep dezavantajlarını anlatıyorum. Neden? Çünkü bazı noktalarda bazı YouTube videolarına girdiğim zaman e-ticaret o kadar toz pembe ki herkes milyonluk olmuş, herkes kırmış parayı, herkes bir şey almış, milyonlarca satmış, binlerce satmış vesaire vesaire. Bu tarz bir anlatım hikayeden ibaret değildir. Öncelikle bunun bilinmesini istiyorum. Çünkü yarın öbür gün Bu düşüncedeki insanlar üzülebilir. Üzülmemesi için bazı şeyleri doğrusuyla anlatmak lazım insanlara. Ama insanları da korkutarak, yani ben burada dezavantajlarından bahsederek de korkutarak anlatmaktan bahsediyorum. Gir kardeşim, yani örnek veriyorum, cebinde 20 bin lira var. Gir. Battığı zaman 20 bin lira mı batacak altı üstü? Yani bütün hayatını kimse elinden almayacak. 20 bin TL param batmış olacak. Korkarak bir hayat yaşamaktansa bir atılım yapmak bana göre her zaman cesaretli ve yarın öbür gün eğer başarılı olursam meyvesini toplayacağım bir iştir. Bazı konularda cesur olmak lazım. Yani korkarak bazı noktalarda yaşamanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Bir kere geldin, istediğin bir şey varsa hayat senin hayatın. Çünkü öbür türlü oturup YouTube'da Amerika'daki birim fiyatlarından Türkiye'deki birim fiyatlarına, işte Amerika'da bugün hatta YouTube'da İlkay Zaman'ın bir videosuna denk geldim. Yani videoda şöyle bir videoydu. Amerika'daki Türkiye'deki iPhone fiyatlarıyla yeni çıkan en son 12 çıktı herhalde. 12 fiyatlarıyla Amerika'da alınacak arabalar diye. Hani birim ama TL dolar bazında düşünmeyin. Bir birime bir birim mantığında yapmış olduğu bir videoydu. İşte 18-19 bin birime gösterdiği işte Passat'lar, işte Volkswagen'ler, Chevrolet'ler vesaire vesaire, işte 2017, 2018, 2019, 2020 model arabalar vesaire. Tabii ki yani ülkemizde yani şunu herkesin, yani bunu herkes idrak ediyordur. Ekonomik sıkıntılar var, döviz çok yüksek, market fiyatları yüksek, araba fiyatları yüksek, ev fiyatları o yüksek, bu yüksek vesaire vesaire. Ama tamam, yani bunu herkes söylese ne değişecek? Yani sen kendin için bir şeyler yapmaya bak veya kendin için bir şeyleri çabalamaya bak. Yani kendini geliştirmeye bak vesaire. Yani hep bir şeylere takılarak hareket etmenin sana bir faydası olacağını düşünmüyorum. Ama yani şunu da, yani videonun başında çünkü şöyle bir şey koyacağım. İşte 6 ayda e-ticarette yüz binlerce lira para kazanmak. Yani şöyle bir de video başlığı koyacağım ona. Resmi koyacağım. Banner'ını yapacağım. Çünkü niye? Şunu da söylemek istiyorum. Her şey zamanla. Yani bir şey mal almak, satmak, ticaret yapmak. Yani ben hemen e-ticarete gireceğim, hemen yüz binlerce lira, milyonlarca lira falan para kazanacağım. Böyle bir para yok. Bir arkadaşımın bir lafı vardı. Parayla satın alınamayacak tek şey zaman diye. Her şey zamanla, zamanla oturacak, zamanla ilerleyeceksin. Yavaş yavaş ilerleyeceksin. Yani bir anda bir yerlere girip de kimse milyonluk, yüz binlik olamaz. Bedava peynir sadece fare kapanında olur. Yani her şeyi işte hemen girdiğiniz anda, yani orada öyle bir para olsa emin olun onu kimse ne sana bırakır, ne bana bırakır, ne de bir başka birine bırakır. Gerçekten oraya girdiğin anda zengin olabilecek bir para olsaydı oraya zaten seni beni sokmazlardı. Hani bizim orada olmamızın sebebi, e-ticaretin içine giriyor olabilmemizin sebebi zamanla Adım adım ilerleyebilip ama ilerlerde yani kendimizi geliştirerek, işimizi büyüterek, kazandığımız parayı işimize yatırarak ileride gerçekten güzel paralar da kazanılır. Video ilginizi çekerse, merak ettiğiniz konular varsa, çünkü merakı olan insanlarla, bu işi yapmak isteyen insanlarla yardımcı olabilmek için biraz da bu işi devam ettirmek istiyorum. Yorum kısmında merak ettiğiniz konuları, soruları yazarsanız bir sonraki videoyu da e-ticaret bölüm 2'yi de bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Beklediğim sayıda katılım ve verim oluşursa böyle bir şey yapabiliriz. Şimdiden hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz soruları da yorum kısmında alta yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.